Yani e, uygulamış olduğu işlem limitleri Sosyal Yardım Dayanışma Fonu'nun son derece yüksek. Anlamlı olduğu için küçük bir karşılaştırma yaptım. Özel Sağlık Sigortası ve Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Fonu'nun sunduğu hizmetler açısından karşılaştırılamayacak kadar fon lehine avantajlar sağladığını görünce artık bu tabloda güncelliğini kaybetmiş oldu. Bunun yanına bir de ABAYS'ı bir sütun olarak eklediğimde Sosyal Yardım Dayanışma Fonu'nun vermediği her şey ABAYS tarafından veriliyor. Yani ayaktan tedaviler S Y D F'de yok, S Y D F'de yok, ABAYS'ta var. Zaten kurgu da o şekilde yapıldı. S Y D F oluşturulduktan sonra ABAYS, yine ben o dönemde ABAYS'taydım, hemen şu pozisyona geçti. S Y D F neyi vermiyorsa biz onu verelim. Dolayısıyla genel sağlık sigortası neyi vermiyorsa onu verelim diye S Y D F kuruldu. S Y D F genel sağlık sigortasının ödemediği üyenin tercihine bağlı ekstra hizmetleri ödeyerek başladı işe. E şimdi de S Y D F neyi vermiyorsa ABAYS onu versin dediğimizde üçlü tamamlanmış oldu. Özel üçlü dediğimiz genel sağlık sigortası, S Y D F ve ABAYS'la birlikte avukat hiçbir para ödemeden sağlık hizmetini alabilir hale geldi. Her aşamada, ayaktan tedavilerden yatarak tedavinin sonuna kadar. Dolayısıyla artık biz özel sağlık sigortasını hiç kullanmıyoruz. Tamamen kenarda bırakıyoruz. Bir tek artısı var özel sağlık sigortasının. Limitler falan konusunda da değil, doğum teminatı yapabiliyor ekstra primle. Biz de o doğum teminatını aslında S Y D F'de oluşturmamak için hiçbir sebep yok. Ekstra verilecek küçük paralarla, yani o küçük paranın hesabını da yapmıştık. Aylık kişi başı yirmi beş kuruş falan gibi bir şeydi bu. Çok komik bir ücretti. Bunlarla doğum teminatı bile sağlanabilir. Ülke aktüeryası yapıldığında böyle bir şeye denk geliyordu. Birinci yönergeyle bir özel sağlık sigortası hizmeti veren, yani tedavi hizmetlerini karşılayan S Y D F, iki nolu yönergeyle de geçici iş göremezlik, sürekli iş göremezlik, e, olağanüstü, acil destek ve ölüme bağlı yardımlar gibi birçok yardımları sağlamakta. S Y D F'nin yardımları e, söylediğim gibi hiçbir bu şekildeki sandıkta ve fonda olmadığı, olmadığı kadar çok ve her yeni bilinmeyen talep geldiğinde eklenerek giden bir tarzı var. Hep öyle geldi, şimdi hala öyle gidiyor, görüyorum. Geçici iş göremezlik yardımları analık halinde bin iki yüz elli lira bir doğum yardımı avukatın kendisi veya stajyer avukata. Hastalık halinde yirmi bir günün üstü doksan günün altında olmak şartıyla her gün için e, belirli bir ücret kırk liraydı en son günlük. Şu anda da aynı e, zannediyorum. Olağan dışı haller diye bir yardım var ki bu çok önemli. E, güç çareli veya çaresiz, işte tedavisi mümkün olmayan ağır hastalığa, kanser, kalp, felç falan gibi ağır hastalıklara yakalanmış üyelere bu hallerindeki çalışamadıkları süre veya hastalığın ağırlığı veya harcadıkları para dikkate alınarak yıl içinde toplamda beş bin, yönetim kurulu kararıyla artı yirmi beş bin lira daha, yani otuz bin liraya kadar varan olağan dışı geçici iş göremezlik yardımı yapılıyor. Bu yardım önceki dönemlerde en çok kullanılan, en yararlı yardımdı diyebiliriz. Yani bir kanserli kişi zaten kemoterapiye başladığı andan itibaren altı ay, yedi ay çalışamıyor. Buna otuz, otuz bin liraya kadar ek bir yardım, faturasız, sağlık harcamalarına ilaveten bir yardım. Gerçekten hani tam tabiriyle ilaç gibi geliyordu. Ee, çok da kullanıldı, halen de kullanılıyor. Ee, hiç başka hiçbir sandıkta ve kurumda rastlamadığım bir yardım türü. Bu da kurum ilk kurulduğu günden itibaren yönetimin takdir etmiş olduğu bir yardımdı. Yeni bir yardım türü oluşturulmuş e, son dönemlerde. Tutuklu avukatlar için aylık üç yüz lira yardım. Bu da e, bir süredir tartışılıyordu, ihtiyaç oldu. E, bunun da çok ciddi bir açığı kapattığını söyleyebilirim. Sürekli iş göremezlik yardımı e, adında yardım bir e, avukat çalıştığı süre içerisinde malul duruma gelir. Hastalığı sebebiyle çalışamaz e, duruma geldiğinde aylık dokuz yüz lira kendisine maaş veriliyor. Bu da hmm, ölç, ölçtüğümüz değerlere göre ki şimdi tabii başka kriterler var. E, Türkiye'nin her tarafında çalışma yapmıştık. sekiz yüz lirayla başlandı bu yardıma. Şimdi dokuz yüz liraya çıkmış. E, o sekiz yüz lira Sosyal Güvenlik Kurumu'nun da sağladığının çok çok üstündeydi ve birçok açığı kapatan bir yardımdı. Olağanüstü yardım diye bir yardım ki bu depremde çok işe yaradı. Van depremine Barolar Birliği olarak gidip oradaki bütün avukatlara bu yardım tavandan yapıldı ve son derece e, yararlı oldu ve açığı kapattı ve bu ilk anda yapılabildi. Yani ilk gün hemen avukatlara bu yardım ulaşmıştı. E, yine bu şekilde yardımı yapan oradaki kurumlarla yaptığımız koordinasyon toplantısında e, ne Noterler Birliği, ne işte Mali Müşavirler Odası, ne Eczacılar Odası hiçbiri bu düzeye Barolar Birliği kadar ulaşamamıştı. Depremde, yangında veya büro hasarında, konut hasarında en erken dönemde yapılan böyle çok yararlı bir yardım olduğunu söyleyebilirim. Acil destek yardımı diye bir yardımımız var. Vaka başına beş bin liraya kadar fon tarafından sağlanan. Bu da şehir dışında trafik kazası geçirmiş, çaresiz bir durumdayken aradığınızda beş bin liraya kadar sizi hava ambulansı dahil her türlü şeyle nakledebilecek veya işte ambulansta oradan başka bir hastaneye nakledebilecek veya ilk tedavi giderlerinizi karşılayabilecek ailenizle birlikte bir yardım türü. Ölüme bağlı yardımlar, bin beş yüz lira cenaze yardımı ve durumu uyan üyelerin bakmakla yükümlü olduğu çocuklarına eğitim desteği yardımı var. Bunlar da son dönemlerde söylediğim gibi talepler geldikçe eklenen yardımlar ki üç nolu yönergede en önemli yardım türü olarak gördüğüm, avukatı yıllarca tek başına, tabii bütçe durumu ona müsaitti, tek başına gören S Y D F'nin eksiği eş ve çocukları sisteme dahil edememiş olmasıydı. Ee, kısa zaman önce Yapılan değişiklikle çok cüzi bir avukat şey, üye ile avukatların eş ve çocukları da daha önce bahsetmiş olduğum özel sigorta mantığıyla düzenlenmiş bir nolu yönergede tarif edilen tedavi giderlerine yararlanır hale getirildi. Bu başlangıçta yüz yirmi lira yıllık primle iken şimdi yüz elli lira yıllık primle sağlanmakta. Ee, ben bütün ABAYS üyelerinin eşlerini mutlaka ama mutlaka yaptırmalarını öneriyorum. Şu anda faturaları ben denetliyorum. Denetlediğimde gördüğüm, yani hesabını yapıp ödemelerin hesabını ben yapıyorum. Gördüğümde bir avukat arkadaşımızın eşi binlerce lira parayı ödeyip ABAYS'ın küçük limitiyle sınırlı alabilmesi gerçekten üzücü hale geliyor. yüz otuz bin lira nerede, üç bin beş yüz dört bin lira nerede diye düşünüyoruz. üç bin beş yüz dört bin lira ayaktan tedaviye yetiyor ama e, yatarak tedavilerin hiçbirine yetmesi mümkün değil. Dolayısıyla yüz otuz lira veya yüz, yüz elli lira e, bir yıllık aidat şu teminatı almak için bedava, eksik yapılmış olmasını o parayı ödememekle ilişkilendirmiyorum, ihmal olarak düşünüyorum. O yüzden bütün ABAYS üyelerinin, hatta benim önerim vardı, ABAYS'ın kendisi bütün eşlerin primlerini ödesin şeklindeydi. Çünkü çok önemli bu. Başına gelince anlıyor insan, birçok vakayı yukarıda duyuyorum. Keşke ödemiş olsaydım, bu kadar para cebimden mi çıkacak? Hemen şimdi ödesem ödenir mi? Hayır, altı ay bekleme süresi var. Her sigorta mantığında olduğu gibi. Şimdi bu kadar şeyi saydık. Genel Sağlık Sigortası, e, Sosyal Yardım Dayanışma Fonu ve ABAYS. Hepsi sizin paranız. Genel Sağlık Sigortası primini siz ödüyorsunuz. E, ABAYS'a aidat siz ödüyorsunuz. Pul paraları da sizin paralarınız. Dolayısıyla diyoruz ki dünyada başka ülkelerde başkalarının yaptığı gibi yapalım. Hiçbir zaman bir tanesini kullanmayalım. Yani gidip bir yerden hizmet alıp doğrudan faturayı ABAYS'a veya S Y D F'ye götürüp almak yerine, ki o zaman mutlaka yüzde yirmi en az eksik alıyorsunuz. Mutlaka genel sağlık sigortasını elimizden geldiğince kullanmaya çalışalım. Dünya bunu yapıyor. Onun için biraz da piyasayı da düzene sokmak, özel sağlık hizmet sunucularını da terbiye etmek açısından mümkün olduğu kadar genel sağlık sigorta anlaşmalı bir yerden hizmet alır. Fark bedelini de ABAYS'a ve S Y D F'ye yüklersek hiçbir para cebinizden çıkmadan bütün tedavinizin ideal şekilde yerine e, gerçekleştiğini göreceksiniz. Burada yalnız önemli bir şey var. Hiç kimse sağlık ım, sigortası uzmanı değil. Hatta uzmanların bile baş edemediği birçok konular var. Ee, genel sağlık sigorta anlaşmalı yerden sigortanın farkıdır, farkıdır diye size bir fatura kesirip bir bedel tahsil ediliyor. Bu bedel gerçekten o bedel mi diye hiçbirimizin bilmesi mümkün değil. Onun için Sosyal Güvenlik Kurumu bir buçuk sene, bir sene kadar önce web sayfasında bir sayfa açtı. Hangi doktora muayene, hangi hastanede, hangi doktora muayene olursanız, hangi tahlilleri yaptırırsanız azami kaç lira para alabilirler sizden diye web sayfasında üç basamaklı şekilde size hesaplayıp veriyor. Tamamen doğru bir şey. Ben kendim inceledim. S G K nokta gov nokta t r sayfasında var.
Akay Hastanesi, Medikana Hastanesi veya Çankaya Hastanesi gibi Sosyal Güvenlik Kurumu ile anlaşmalı hastanelere gitmeye karar verdiğinizde veya diğer bütün tıp merkezlerine, Ankara'daki bütün tıp merkezleri Sosyal Güvenlik Kurumu ile anlaşmalı, Güven'in Çayyolu'ndaki hariç. Gittiğinizde, gitmeden önce ben endokrine muayene olacağım diye sisteme girin. Endokrinde de size tiroid ultrasonu yapacaklar muhtemelen diye tiroid ultrasonu da işaretleyin. Oranın sizden azami kaç lira para alacağı çıkabiliyor. Dolayısıyla o parayı da orada görüp kuruma da bunu deklare ettiğinizde, o faturaya hep geldiğinizde göreceksiniz ki hiçbir bedel ödemeden sağlık hizmetiniz istediğiniz yerden temin edilmiş olacak. E, para ödemiyorsunuz. İstediğiniz yerden sağlık hizmeti alıyorsunuz. Bundan iyisi zaten dünyanın hiçbir yerinde de yok. S Y D F yardımlarının son dönemlerde eklenilen, e, Mehmet Bey'in biraz önce bahsetmiş olduğu munzam emeklilik yardımı aslında S Y D F mevzuatının uygun olduğu bir yardım. Sadece bütçesinin sorunlu olduğu ve tabii takdirinin de hangi yönde kullanacağız o tamamen avukatın ve yöneticilerin takdiridir. Ee, hazır ama henüz tam ideal şekline ulaşıp avukata ulaşmayan bir yardım. Başlamış olması çok güzel bir şey. altmış dokuz yaşı güzel bir şey. yüz lirada verilmiş olsa güzel bir şey. Neticede bu başladı ve söylüyorum, avukat bundan sonra o dört B'ler dört A'lar yanında mutlaka ikinci emeklilik gelirini, e, bu iki yüz üç yüz lira neyse bunlarla başladı ama bunu hedefimiz, başta rahmetli Özdemir Ozan'ın da hep söylediği gibi, hakim ve savcının emekli maaşından az avukat emekli maaşı olmamalı. Bu bunu yapabilir mi? Hedefimiz o olmalı demişti. Hedefi oraya kadar yüksek tutarsak, Mehmet Bey'in de biraz önce bahsettiği gibi mecliste, orada burada kulislerle çalışılırsa bu işin hallolacağını düşünüyorum. Ama en azından başlandı. Avukatın da bir muntazam emeklilik maaşı hakkı olduğunu bilmemizde, bunu geliştirmeye çalışmakta da fayda var diyorum. ABAİS artı S Y D F, bu ikisi sizin varlığınızda güçlü. Ne kadar güçlüyse de o kadar yanınızda. İnanın ben S Y D F'de son dönem çalışmam altı yedi ay oldu. Her dönem daha fazla ne yapabiliriz? Bütçemiz şu kadar oldu, daha fazla ne yapabiliriz tartışması her toplantıda gündemde. Dolayısıyla gücü arttıkça, üye sayısı arttıkça, parası arttıkça demiyorum. O, o para o kadar önemli değil. Üye sayısı arttıkça yapabilecekleri de daha fazla avukatın yanında olarak daha fazla artacaktır. İkinci emeklilik gelirinin tatmin edici düzeye gelmesi, ayaktan tedavilerin tamamen karşılanır hale gelmesi ve olağan dışı durumlarda ihtiyaç <clears throat> anında da destek için bütün avukatların katıldığı hem S Y D F'de hem ABAİS'ta bütün avukatların katıldığı bir sistemi kurmak gerekir. Artık dünya böyle yapıyor. Dayanışma ve örgütlenme budur. Bunu yaptığımız takdirde de hepsinin çok mükemmel bir şekilde gideceğini göreceğiz. Ben Sosyal Yardım Dayanışma Fonu'nun yasasının mecliste tartışılırken de daha sonra stajyer avukatların genel sağlık sigortası prim ödeme meselesinde de mecliste, plan bütçede Barolar Birliği adına çalışmıştım. Orada bütün vurgulanan konu şuydu.
Statü, statüsü yüksek, standardı korunmuş, ömrünü tamamlayan avukat. Dolayısıyla diyoruz ki ABAYS artı S Y D F statüsü yüksek avukat yaratmayı, e, oluşturmayı hedeflemekte. Bunu korumak, sağlamak da siz avukatların elinde. Teşekkür ederiz efendim.
Ee, başarılı ve faydalı sunum için Doktor Cengiz Yavuz'a da çok teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi bir soru cevap bölümümüz olacak. Eğer sorularınız varsa e, panelistlerimiz sorularınızı cevaplayacak. Sorusu olan var mı acaba? Buyurun. Mikrofon, mikrofon hemen geliyor.
Merhaba, Avukat Çiğdem Yorulmaz. E, panelde konuşmacı olarak e, bizlerle bilgilerini paylaşan konuşmacılara çok teşekkür ediyorum. E, benim sorum e, Doktor Cengiz Bey'e olacak. E, biliyorsunuz devlet hastanelerinden e, yararlanılan e, durumlarda bu eczane aracılığıyla bize bir fatura olarak yansıyor. E, bunu daha sonra biz hastaneye dönüp sorgulayamıyoruz ya da sorgulamıyoruz, ihmal ediyoruz ama çıkan rakamı eczaneden bir ilaç alımı sırasında e, bunu ödüyoruz. Bunu fatura olarak ABAYS'a nasıl yansıtabiliriz? E, eczaneden alacağımız o döküm bizim için yeterli midir? Teşekkür ederim.
Tamam, şimdi bu konu eksik olarak görüldü. Çok özür dilerim. Eksik olarak görüldü. Ee, sayın yöneticilerimiz uyardı beni de. Neticede teknik desteği e, ben vermeye çalışıyorum ABAYS'a. En son düzenlemeyle bunu hallettik. Şu anda reçete bedeli e, o küpürler falan olmadan eczaneden verilen elektronik reçete dökümü de yazan ödeniyor. Yüzde yüz olarak ödeniyor. Eğer siz Sosyal Güvenlik Kurumu anlaşmalı bir hastaneye gitmiş, resmi reçete almış ve bir katılım payı ödemişseniz eczaneye, o katılım payının tamamını size ABAYS ödüyor. Özel aldığınız reçetenin yüzde seksenini ödüyor. Ancak orada başka kalemler var. Bir, on iki liralık özelden alınan on iki liralık katılım payı. Bunu ABAYS zaten siz fatura alsanız da ödemiyor. on iki liralık katılım payları ödenmez. Ödenmemeli de zaten. Onun başka bir mantığı var onun ödenmesinin ödenmemesinin. Parasal değeri anlamında değil. Ee, katılım payı olarak çıkıyor o para size üç lira beş liralar falan gibi zannediyorum onu söylüyorsunuz. Bir de onları eczaneye gitmediğiniz sürece beş kere hastaneye gittiyseniz beş kere de sindere ilacınızı gidip almadıysanız en sonunda size yüklü bir para olarak çıkıyor. O parayı ABAYS zaten ödemiyor. ABAYS'ın teminatlarında değil o. İlaç teminatlarında öyle bir paranın da ABAYS teminatında olmasını ben hem bütçesel açıdan hem de e, teminatların mantığı açısından, yani hangi yardımları yapalım hangilerini yapmayalım mantığı açısından çok da uygun. Ben görmediğim gibi dünyanın hiçbir yerinde görülmüyor. Bütün özel sigortalarda birinci maddesi katılım payı ödenmez. Yani o sigorta tarafından alınan on iki liralık üç liradan on beş liraya kadar şu anda olan katılım payları ödenmez şeklinde ilacı alabilirsiniz ama katılım paylarını zaten istisnalarda, eğer okursanız ABAYS'ın yönergesini istisnalardan sayılmakta o.
Ödenmeyen ilaç var mı?
Var. Tabii ki var. Ya.
Yani S G K'nın karşılamadığı ilaçlar mı yoksa?
Hayır. Ee, bir kere şöyle söyleyeyim. Ee, multivitaminler ödenmiyor. Ama mono tek vitaminler ödeniyor. S G K da ödemiyor onlar ama biz ödüyoruz. Yani e, multivitaminler dediğim, yani biliyorsun işte sentrumlar, omega üçler, beşler, yani e, biraz keyfe keder olanlar ödenmiyor. İkincisi yine yönergemizde çok net uygulama esaslarında işte kısırlık tedavilerine yönelik hormonal bazı replasman, kilo aldırıcı, kilo verdirici ilaçlar gibi ilaçlar ödenmiyor. E, onları da e, söyleyebilirim. Bir de aslında tabii e, şunu söyleyebilirim. Şeker hastalığı gibi ve bazı kronik hastalıklarda sabit gideri belli olan, yıllık gideri belli olan ilaçlar var. Mesela bir tansiyon hastasının bir yılda kullanacağı ilaç bellidir. Sigorta mantığına göre bunun ödenmemesi gerekir. Ödenmesine rağmen bu ABAYS hala nasıl ayakta, inanın bunu biz de e, sigorta şirketleri de şaşırıyor. Çünkü bir şeker hastası sisteme girdiği anda bellidir bu. Bir senede harcayacağı para minimum üç bin liradır ilaca. Minimum. Bu tava, tabanıdır. E tabii ben şeker hastasıysam stajyer olunca hemen parayı yatırmaya başlarım. Kafadan üç bin lira alacağım zaten. Ya böyle bir böyle bir sigorta mantığı yok. O yüzden ABAYS hep hayranlık duyduğumuz, yani benim on dört senedir içinde olduğum, herkesin batacak diye rapor verdiği ama hiç de batmayan bir kurum. O yüzden Mehmet Bey'in de söylediği gibi gerçekten sahip çıkılması lazım. İstanbul Barosu'na gittim ben barolarında çalışırken. Orada çağırdılar. Neden biz yürütemiyoruz diye. E yürütemezsiniz. Başka bir kafa var. İstanbul kafası diyoruz, ayrı bir şey var. Antalya ne yapalım dedi. Küçücük bir yazı yazdık. Ankara Barosu ne yapıyorsa onu yazın dedik. Bir buçuk sene içinde battılar. iki bin dört iki bin beş yılında Antalya Barosu'nun şeyi, yardımlaşma sandığı kapandı. Ankara Barosu avukatlarının, üyelerinin sahip çıkması sayesinde gerçekten ayakta. Böyle çok sigorta mantığına da uymuyor ama olsun, ayakta. Buyurun.
Merakıma geldi ki e, belki geç geldim, önceden anlatılmış da olabilir, o nedenle de özür dilerim. E, doğum yardımları konusunda herhangi bir katkısı olmayacağından bahsedildi. Doğum yardımı. E, yani doğum masrafları. E, bunun sebebini öğrenmek istedim.
Para.
Gerçi biz geçirdik bunları ama çok genç meslektaşlarımız var, stajyerlerimiz var.
Para.
Bu konuda herhalde önemseyeceklerdir diye düşündüm.
Para. Sadece para. Bakın hemen şöyle, bunun adı şu. Ben olsam eski ABAYS üyelerinin yerinde zaten buna şiddetle karşı çıkarım. Bir doğumun şu andaki paket fiyatı asgari dört bin beş yüz lira. Önceki dokuz kontrol vesaire falan saydığınızda bu on bin liraya yakın bir ücret. Hepsini bırakın. Hepsini bırakın, beş bin liralık bir özel hastane doğumundan bahsedelim. Ya beş bin lira çok az da hani beş bin lira diyoruz şimdi buna. Bir yeni avukat evlendiği gün hemen ABAYS'a girip doğum giderini ABAYS'a yıktığını düşünün.
Eski üye olarak bunu nasıl kabul edersiniz? Bu zaten bütün dengeyi bozan bir şey. Bütün dengeyi bozan bir şey. Özel sigorta ne yapıyor? Birinci sene doğuma izin vermem diyor. Ancak o birinci sene ek doğum paketini de satın alacaksınız benden diyor. Bakın ikinci sene e, müşteri olmanızı da garanti ediyor. Şimdi diyeceksiniz ki biz özel sigorta değiliz ama para sizin paranız. Hani e, aktörye uymayan bir şey o.
Hayır, şöyle belki yapılabilir.
Mesela
Ee, e, sigortaya girdiğimden itibaren o paranın belli bir bölümünü e, şeye e, ABAYS'a ödemesi sağlandıktan sonraki doğumu karşılayabilecek şekilde bir düzenleme belki yapılabilir.
altı yüz liradan bahsediyoruz. Yıllık aidatı altı yüz lira. Doğumu karşılayacak düzeye ulaşması on seneyi buluyor. Yani
Ama o da emekli oluncaya kadar ABAYS'ta kalacaktır.
Kaldı ki ayaktayı karşılıyor.
acaba ben rakamları göstereyim size acaba.
Kaldı ki ayaktayı karşılıyor.
Yok öyle değil. Yani şöyle efendim, mesele şu. Mesele şu. Doğumu ABAYS'ın esirgediğinden değil.
Evet, bin iki yüz elli. Ayaktayı karşılıyor zaten.
Esirgediğinden değil doğumu esirgediğinden veya S Y D F, S Y D F'i niye karşılayamıyor? Karşılayamaz. Ben orada çalıştığım süre içerisinde de karşılasın diye diretenlere hani şuraya kadar ben bu işi bırakırıma kadar gitti. Çünkü uymuyor, batarsınız. Sadece doğumun eklenmesi S Y D F'ye bir tek konu var. Diğer her şeyi ekleyin. Bakın her şeyi, ilacı serbest bırakın, hiç sorun değil. Bir tek doğumu eklediğinizde iki sene sonra batarsınız. Bu kadar basit. Çünkü o şöyle bir şey. Ön, risk değil artık. Öngörülen hani gelecek harcama belli. Hani hiç risk falan değil bu. Ha, olmayabilir. Böyle bir olasılık yok. Hemen benim stajyer arkadaşım evlenecek. Hemen altı yüz lira primini yatıracak. Hemen doğumunu yapacak. Ortalama sekiz ile dokuz bin lira iki yıl içerisinde bir para demek bu. on kişinin yaptığı, yirmi kişinin yaptığı, hepsinin yaptığını düşünün ki yapar, niye yapmasın? Bu parayı nasıl olsa alacak. Bu çok aktöriyamıza uymuyor. Yani bu koşullarda yapılmaz. Başka koşullar var. O koşullarda yapılır.